Merhabalar herkese. Sıfat soru çözümüyle beraberiz. Şimdi hem genel tekrar yapmış olacağız hem de soruları çözmüş olacağız. Kısa bir e, konu tekrarı da olmuş olacak bizim için. Hemen ilk soruya bakalım. Ne diyor? Yukarıda verilen bilgilere göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde bu türden bir sözcük yoktur demiş. Ne diyor bize? İsim olan sözcükler türdeş sözcüklerin önüne gelip onların özelliklerini bildirebilirler demiş. Sıfatın tanımını birazcık daha değişik yapmış. Çünkü sıfatlar da zaten isim olan sözcüklerdir ve yine isim olan sözcüklerin önüne gelip onların özelliklerini yani niteliklerini bildirirler. Biz de bunlara ne deriz? Niteleme sıfatı deriz. Yani aşağıdaki şıklara baktığımızda isim olan bir sözcük bulup ona nasıl diye soru soracağız. O da bize niteleme sıfatını vermiş olacak. Bakalım. Her akşam yemeğinin ardından mutlaka demli çay içer demiş. Çay nasıl çay? Demli çay. Buradaki demli sözcüğü haliyle niteleme sıfatı oluyor. Çünkü isim olan sözcüğe nasıl diye sorduğumuzda bize niteleme sıfatını verir. Demek ki ilk şıkta var. Ferahlatıcı kokusundan ötürü bu parfümü hep alır demiş. Nasıl koku? Ferahlatıcı koku dedi. Burası da niteleme sıfatı oldu. Dış sesi engelleyen yeni bir mikrofon aldı demiş. Nasıl mikrofon? Dış sesi engelleyen yeni mikrofon. Gördüğümüz gibi burası da niteleme sıfatı oldu. Serin havalarda çalışma isteği daha da artıyor demiş. Nasıl hava? Serin hava dedik. Yine niteleme sıfatını bulduk. Dışarıdan bakıldığında daha sakin görünüyor demiş. Sakin sözcüğü burada özellik bildiriyor fakat görünüyor sözcüğünü belirtmiş. Görünüyor sözcüğü de fiil. Eğer biz fiile nasıl diye sorarsak o da bize neyi verir? Durum zarfını verir. Evet, biz niteleme sıfatını bulmak istiyorsak kesinlikle soruyu dört şıkta olduğu gibi nereye sormamız lazım? İsim olan sözcüğe sormamız lazım. Ama burada olduğu gibi fiile soruyorsak ne diyoruz? O da bize durum zarfını verir diyoruz. Demek ki burada niteleme sıfatı yok. Cevap da ne oldu? Edirne olmuş oldu. Evet, ikinci soruda yeni bir yolculuğun ona çok iyi geleceğini düşünüyor demiş. Yukarıda altı çizili olan sözcüğün türdeşi aşağıdaki cümlelerin hangisinde verilmemiştir diye bize sormuş. Altı da zaten çizili olmayanı bulacağız. Bakalım yeni bir yolculuğun. Şimdi burada yolculuk nasıl yolculuk? Yeni bir yolculuk. Yeni sözcüğü niteleme sıfatı ama buradaki bir sözcüğü ise belgisiz sıfat. Şimdi bir burada kafa karıştırabilir arkadaşlar. Sayı sıfatı mı yoksa belgisiz mi diye. Ama buradaki anlamı herhangi bir anlamında olduğu için ben buna ne diyorum? Belgisiz sıfat diyorum. Demek ki şıklarda belgisiz sıfat var mı yok mu ona bakacağız. Evet, A şıkkında bazı kimseler bizleri maalesef dinlemedi demiş.
İşte bu kimseler hangi kimseler? Bazı kimseler. Sonuç olarak bir netlik yok. İsim olan sözcüğü ne yapmış? Belirtmiş. Ama net bir veri yok. O zaman ben buna belgisiz diyebilirim. Burada verilmiş. Bir takım olayların ardından gerçekler ortaya çıktı diyor. Olaylar hangi olaylar? Bir takım olaylar demiş. Yine ilk şıkta olduğu gibi belgisiz sıfatı bulmuş olduk. Bir takım diyor ama hani kaç tane kim bunlardan ya da hangisi bahsetmiyor. Bir veri yok, bir belge yok. O zaman buna da belgisiz sıfat diyebilirim. Hiçbir şey onu bu yoldan alıkoyamadı diyor. Şey sözcüğü isim, hiçbir şey demiş. Yine gördüğümüz gibi bir veri yok ve sonraki sözcüğü belirtmiş. O yüzden bu da ne oldu? Belgisiz sıfat oldu. Her kişi bu söylenenleri doğruladı demiş. Kişi hangileri? Her demiş. Her kişi dediğimiz gibi yine burada isim olan bir sözcük ne yapmış? Kişi sözcüğünü belirtmiş. O yüzden bu da artık görev bakımından sıfat oldu. Her dediği için tam bir veri vermediği için, net bir veri vermediği için de belgisiz oldu. Bir kişi dahi onu sormayınca epey bozuldu diyor. Kişi kaç kişi sormamış? Bir kişi bile sormamış diyor. Buradaki sayı adet anlamında olduğu için ben buna sayı sıfatı diyorum. Belgisiz diyemiyorum. O yüzden de cevap Edirne oluyor. Evet, üçüncü soruda aşağıda verilen altı çizili sözcüklerin hangisi sıfat değildir diye bize sormuş. Bakalım. Üçer kayısı herkese pay ediniz demiş. Kayısı sözcüğü gördüğümüz gibi belirtiliyor. Hemen sorumuzu soralım. Kaçar kayısı üçer. Bu da bizim karşımıza ne gelecekti? Nasıl gelecekti bizim karşımıza? Üleştirme olarak gelecekti. Demek ki bu sıfat, üleştirme sıfatı. Pespembe bir tişört ile cıvıl cıvıl görünüyordu. Nasıl tişört? Pespembe. O zaman burası da niteleme sıfatı oldu. B şıkkını da eledik. Albay Mehmet akşam üzeri karargaha dönecek demiş. Albay burada unvan sıfatı. Gördüğümüz gibi Mehmet sözcüğünü burada nitelemiş oldu. Albay özelliğini söylemiş oldu. Yine burası niteleme sıfatı, daha özünde ünvan sıfatı diyoruz. Biz buna hiçbiri bu zor imtihandan geçemedi demiş. Heh. Hiçbiri sözcüğü gördüğümüz gibi bu zor imtihandan veyahut da geçemedi sözcüklerin hiçbirisini belirtmiyor. Aksine kişilerin yerine geçtiği için ne diyoruz biz buna? Zamir diyoruz. Zamirler zaten nedir arkadaşlar? İsim olan sözcüklerin yerine geçer, onların yerini tutar. O zaman ben buna zamir diyorum. Hiçbiri de dediği için ne oldu burası? Evet, belgisiz ama belgisiz zamir oldu diyoruz arkadaşlar. E şıkkı ise renkli tabiat. Nasıl tabiat? Renkli niteleme sıfatı oldu. Cevabımız D şıkkıdır diyoruz. Evet, dördüncü soruda Sapsarı teniyle hasta olduğu belli oluyor ama o ısrarla çalışmaya devam ediyor demiş. Yukarıda altı çizili olan sözcüğün türü aşağıdakilerden hangisidir diyor. Sapsarı teni demiş. Nasıl ten? Sapsarı. Şimdi burası hem niteleme sıfatı oluyor ama daha alt başlığında sapsarı dediği için, pekiştirme yaptığı için pekiştirme sıfatı da oluyor arkadaşlar. Şimdi ben şıklarda, yani bu soruyu yazmamın sebebi, eğer ki pekiştirme sıfatını göremiyorsam bunu niteleme sıfatı olarak alabilirim. Çünkü niteleme sıfatının iki alt başlığı var. Biri ünvan, diğeri ise pekiştirme. Zaten konu anlatımında videoda bunu söylemiştik. Pekiştirme ve ünvan alt başlığı. Bu ikisini bulduğumuzda niteleme sıfatını zaten bulmuş oluyoruz diyoruz arkadaşlar. Evet, cevap Bursa oldu. Beşinci soruda verilen cümlelerdeki altı çizili sözcüklerden hangisinin türü farklıdır demiş. A şıkkında çocukların birkaçı ev taşımaya yardıma geldiler diyor. Çocuklardan birkaçı, isimlerini vermedi. Kim olduklarını söylemedi. Bu sözcüklerin yerine birkaçı sözcüğünü kullandığı için burası zamir. Birkaçı da dediği için belgisiz zamir oldu. Şöyle yazalım. Burası zamir. Öğrencilerinin bazıları müdür beye şikayet etmişler diyor. Evet, burada bazıları ifadesi yine isim vermedi. Sözcüklerin yerine farklı bir sözcük kullandı. Değil mi? İsimlerini vermedi. Ahmet, Mehmet demedi. Bazıları dedi. Yine o zaman zamir oldu ve bazıları dediği için belgisiz zamir oldu. Gençlerin çoğu bilgisayar alanına yöneliyor demiş. Burada da aynı durum söz konusu. Gençlerin çoğu kimmiş, kaç taneymiş, kaç kişilermiş bunları söylemedi. Yerine çoğu sözcüğünü kullandı. Yine zamir oldu. Birkaç öğretmen deneme sınavı için görevlendirilecek demiş. Evet, kaç öğretmen? Birkaç öğretmen. Gördüğümüz gibi burada öğretmen sözcüğü ne oldu? Birkaç sözcüğü tarafından belirtildi. Gördüğümüz gibi bir sözcük bir sözcüğü belirttiği için burası ne oldu? Sıfat oldu. Değil mi? Birkaç da burada yine net bir veri olmadığı için belgisiz sıfat oldu diyoruz. Zaten üç şık neydi arkadaşlar? Zamirdi. D şıkkı sıfat olduğu için cevap da Denizli oldu. Mesela E şıkkına baktığımızda bunun direkt zamir örneğini görüyoruz. Kedilerin birkaçı, değil mi? Şimdi birkaç öğretmende öğretmen sözcüğü belirtildi ama birkaçı bakın sonrasında hiçbir sözcüğü belirtmiyor. Gördüğümüz gibi direkt onların yerine geçiyor. Kedilerin birkaçı da yine haliyle birkaçı sözcüğü zamir oluyor. Zaten bir de şöyle bir ayrımdan bahsetmiştik konu anlatımda. Birkaçı sözcüğü gördüğümüz gibi sondaki ı ekini yani iyelik ekini aldığından zaten direkt zamir olacak. Belgisiz sıfatlar ek almıyor arkadaşlar. Birkaç öğretmende gördüğümüz gibi Hiçbir ek söz konusu değil. Buradan da ayrımını yapabiliriz. Evet, bir tane çıkmış sorumuz var. iki bin beşte sorulmuş. Aşağıdakilerin hangisinde iyelik eki aldığı için belgisiz zamir olan adlaşmış bir sıfat kullanılmıştır diyor. Yani ilk başta bir belgisiz zamiri bulalım. Sonrasında bakalım bu adlaşmış mı, adlaşmamış mı? A şıkkında kimi insanlar diyor. İnsanlar sözcüğü burada kimi sözcüğü tarafından belirtildiği için burası zaten sıfat oldu. Bunu attık. Kimi insanlar. Belgisiz sıfat. Size başka bir gömlek verelim demiş. Gömlek, başka gömlek gördüğümüz gibi ya da bir sözcüğü burada herhangi bir anlamında olduğu için belgisiz sıfat, başka da niteleme sıfatı. B şıkkında da sıfatları bulduk. O yüzden eliyoruz. Sinemalardaki hiçbir filmi. Neredeki film? Sinemalardaki işaret sıfatı. Hangi film? Hiçbir film. Belgisiz sıfat. Bunu da elemiş olduk. Bazısı işini ötekilerden erken bitirmiş diyor. Evet, bazısı sözcüğü belgisiz zamirdir. Bazısı diyor ama isimleri söylemiyor. Kaç kişiler söylemiyor. Değil mi? Yerine kullandığı için burası zamir. Peki adlaşmış sıfat mı? Evet. Bunu da nereden anlıyoruz biz? Şöyle bir adlaşmış sıfatın tanımını da yapalım. Adlaşmış sıfat aslında sıfatlar için ne diyoruz? Temelinde bunlar zaten isim olan sözcüklerdir. Böyle yine türdeşi olan, isim olan sözcüklerin önüne gelip onları ne yapıyorlar? Belirtiyorlar ya da niteliyorlar. Ama bu belirttikleri ya da niteledikleri isim düşünce, gördüğümüz gibi cümlede böyle bir şey yok. Düşünce haliyle görevlerinden oluyorlar diyebiliriz. Yani artık görevleri bitiyor ve bunlar tekrardan isimleşiyorlar. Evet, soruda da bize ne diyordu zaten? İyelik eki aldığı için belgisiz zamir olmuş, üstüne adlaşmış diyor. Evet, bazısı derken şöyle yazalım. Bazı sözcüğü, sonra S kaynaştırma ve I iyelik eki aldı. Onların bazısı dedi. İyelik ekini almış oldu. Zaten haliyle zamir olduğunu söylemiştik. Ve gördüğümüz gibi belirttiği isim olan sözcükte düşünce ne olmuş oldu? Tekrardan eski haline gelmiş oldu. Adlaştı yani. Zaten bunlar isimdi. Görev bakımından bir ismin önüne gelip sıfat oluyorlardı. İşte burada gördüğümüz gibi belirttikleri ya da niteledikleri isimler düşünce eski haline geri dönüyor. Adlaşmış sıfat oluyorlar diyoruz. Evet, cevabımız da haliyle ne oldu? Denizli oldu diyorum. Hepinize iyi çalışmalar. Abone olmayı unutmayın.